Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün sizlerle bunu açacağız, bunları.
Evet, Kuromi'li Hello Kitty'li sürpriz yumurtaları açacağız arkadaşlar. Ee, bizim Hello Kitty'lerimiz çok fazla var. İnşallah Kuromi çıkar.
Umarım bir poz.
Değil mi? Evet, bir poz. Harikasın. Hadi bakalım.
Bu arada bugün e, böyle e, çizgi film karakterleri gibiyim. Üstlerimde bu Stitch'ler var.
Evet, Stitch'ler.
Burada da Stitch var. Burada kalp var.
Aynen öyle.
Bunlar da bunlar var.
Aynen. Tom ve Jerry var üstünde.
Ha, Tom ve Jerry mi?
Her şey var üstünde. Tom ve Jerry değil mi?
Yok, bu neydi?
Ee, Bugs Bunny. O Tweety.
Ha, bak. Tweety, Tweety.
Evet, evet.
Tweety'de.
Evet. Şimdi gerçekten merak ediyorum.
Şöyle
Bunlardan ben ilk defa açacağız. Ben ilk defa açacağız. Çok güzel bir cümle. İlk defa açacağım. Ee, şimdi açmıştık ama bu kromili olanları hiç denemedik arkadaşlar.
açacağız. Anne.
İlk defa deniyoruz. Bakalım. Efendim?
Şimdi şöyle yapalım mı? Şimdi ikisini de bunun şeylerinden çıkartalım. Şuraya sereyim ben onları. Sonra ikisini tokuşturup açayım.
Tamam. Tamam, olur. Hadi bakalım.
Haydi.
Arkadaşlar e, bunlardan şimdi ben bunları şeyden aldım. Rossmann'dan aldım. yüz liraydı fiyatı. Ee, daha önce diğerlerini almıştım. Sadece Hello Kitty olanlarını, şirinler olanını hepsinden almıştım. Ama bu kromi, kromili olanını ilk defa alıyorum. Değil mi Pelin?
Bunu çok güzel açamadım.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Zaini. Zaini değil mi bunun adı?
Sayın.
Zaini'nin bu yumurtalar. Bu arada gerçekten Trendyol'dan sipariş vermeyi düşünüyorum. Bayağı çoklu.
otuz dört.
Hoşuma gitti yani bunlar.
Heh, bunu güzel aç.
Heh, tamam. Şimdi Pelin bir dakika. Bu benim için.
Bu da benim.
Bu benim için. Ben bunda bir enerji alıyorum. Tokuştur. Tamam. Ezildi benimki. <laughs> Ezildi.
Neyse ilk bunu açalım.
Tamam, çikolatalarını buraya dök. Aç bakalım şimdi.
Lan, güzel açıldı.
Çok güzel, bildiğin ezilmiş.
<laughs> Dur şöyle çokuşturayım mı?
Ya Pelin patlayacak, en sonunda her taraf çikolata olacak.
Tamam açayım. Tamam.
Evet. Şimdi çok merak ediyorum. Lütfen Hello Kitty çıkmasın. Lütfen Kuromi çıksın içinden. Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Lütfen, lütfen, lütfen.
Önce ben göreyim.
Önce Pelin görsün, sonra biz göreceğiz arkadaşlar. Hello Kitty kesin Hello Kitty. Kuromi olsun lütfen. Şunu ver bakayım.
Ha, kromilerim de var.
E tamam, bu zaten Kuromi'li ya. Nerede?
Abi varlı.
Ay, gerçekten Kuromi'liler çıksın lütfen. Evet Pelin. Pelin.
Gösteriyorum. Bir, iki.
Göster.
Bundan bizde var.
Of ya arkadaşlar, bundan bizde var.
Bundan bizde var.
Bunun ışıklısı bizde var. Bunun gold'u bizde var. Bu var bizde.
Hı.
Bundan var bizde. Bu olmadı. Bu gol değil. Şimdi benimki kötü.
Seninkisi kötü enerjiymiş.
Evet, Pelin'e bakalım. Pelin'den.
Benimkisi acaba?
Evet, Pelin'inkine geçti sıra. Pelin'de çıkacak mı arkadaşlar acaba? Sadece çikolata yiyor Pelin ya. Ben bunun çikolatalarını pek sevmedim.
<laughs> Hı?
Ben bilmiyorum, pek sevmiyorum tadını. Pelin, lütfen Kuromi de. Lütfen.
Sen açmak ister misin?
Şu üstten bakayım. Ya bu Hello Kitty'ye benziyor ama bilmiyorum. Aynısı mı yoksa gerçekten, yani eğer aynısını seçtiysem bravo bana yani. Ne yaptım bilmiyorum. Hiç değilse iki tane krom, e, Kuromi seçmiş olsaydım. Aç bakalım Pelin. Arkadaşlar niye bunun içine yani Hello Kitty koyuyorsunuz ki? Yani sonuçta o ayrı satılıyor. Bu Kuromi'lisi niye hep Hello Kitty oluyor?
Buyur. Bu çıktı. Bu çıktı.
Bakayım. Evet, demin çıkan buydu. Şimdi çıkanı göreceğiz.
Görmeyelim.
Pembeli bir şey.
Görmeyelim.
Görmeyelim değil mi?
Görmeyelim.
Tamam, anladım. Anladım, anladım.
Ne?
Hello Kitty.
Ne ama ne?
Ne bileyim ben. Sonuçta Kuromi değil yani. Değil mi? Kuromi değil.
Bir değil.
Aç bakalım.
Dadam.
Aynısı mı?
Da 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 dam. Da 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 dam.
Arkadaşlar böyle şanssızlık olamaz.
Da da dam. Buyur.
İkisi de aynı. Ve gerçekten bu ne ya? Bir tanesi bari Kuromi çıksaydı ya farklı çıksaydı. Niye aynı? Ve bunlardan bizde bir sürü var. Arkadaşlar hiç sevmedim ben bu olayı. Çünkü eğer zaten ben Hello Kitty istemiş olsaydım sadece Hello Kitty olanını alırdım. Ama neden Kuromi ile aldım? Kuromi çıksın diye, değil mi Pelin? Bir tane bile bizim Kuromi'miz yok.
Evet.
Yok yani.
Yok.
Yani bunlardan yok yani. Yok yani, gerçekten yok. Evet, şöyle arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle.
Ben de götürseydin o kadar kromelisini seçerdim ki gördün ya.
Şöyle. Zaten o zaman ikisini de sana seçtirirdim.
Hmm.
Şöyle arkadaşlar, ikisi de Hello Kitty çıktı. Ee, üzüldüm. Şahsen çok üzüldüm. Pelin sen? Pelin de üzüldü.
Ya bundan bize var evde.
Evet var. Yani farklı bir şey en azından çıksaydı çok daha iyi olurdu değil mi Pelin?
Hmm.
Keşke şirinleri alsaydım. Kristal şirini arardık. Değil mi?
Kristal mi? Işıklı ama.
Evet. Ee, şirinlerim var. Arkadaşlar biz alıyorduk da kristal şirini bulmak için en azından kristal şirini ne bileyim. Hani ondan da aynı çıkar diye bunu aldım ama bunlar iki tane aldım. İkisi de aynı çıktı gerçekten ya. Çok üzüldüm ben.
Hı hı. Hı hı.
Pelin e, bir videoda şey açtı. Neydi? Bon, Bonart değil mi?
Şöyle Monarch'ı
Bonart. Shukushi. Shukushi mi? Shukushi mi?
Sukushi.
Shukushi açtı. E, onlardan bir üçlü daha açtık arkadaşlar. Ama henüz videoyu yüklemedik. Bu videodan sonra onu yükleyeceğiz. Gerçekten e, ondan çok güzel bir squishy çıktı bize. E, BİM'e gittim fakat BİM'de bulamadım. İki üçlü vardı, yani iki tane paket üçlü vardı. İkisini de aldım. Şimdi yarın tekrar BİM'lere gideceğim, bakacağım. Değil mi?
Evet.
Hangisini beğendin? <laughs>
Ee, yani şöyle bir bakayım. Bunun e, bu pembe, bu koyu pembe. E, bunun sarısı açık sarı, bununki koyu sarı.
Evet.
E, bunun gözleri daha yakın, bununki daha uzak. E, yani o yüzden bunu sevdim.
Gerçekten arada o kadar ciddi bir fark var ki Pelin'e bak. Tamamen aynı ama nasıl koyu sarı, koyu pembe. Ben bunu beğendim.
Bunun kurdelesi daha küçük, o yüzden bunu sevdim.
Ben şunu beğendim. İkisinden de aynı çıktı. Ben bunu beğendim. Bu videoyu bir şanssızlık olarak gerçekten sayıyorum. Bu büyük bir şanssızlık. Yani iki tane aynı çıkartmak. Gerçi benim üç dört tane aynı çık... Evet, dört tane aynı çıkarttığım da olmuştur. O yüzden normal sayıyorum ben bunu. O zaman ne diyoruz?
Dört tane.
Evet. Biliyorsun şey Maxi.
Bak.
Sürpriz yumurta Maxi. Açmıştık, hep aynı çıkmıştı ya.
Ha, büyük olan mı?
Evet evet. Ondan dolayı alışkınız.
Üç tane değil miydi?
üç mü dört mü bilmiyorum ki.
İki taneydi. <laughs> Hatta ne üç neydi?
Yok, iki tane değil, üç tane kesin. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.